Amerika'da pasaport değişimi nasıl oluyor? Süresi bitmiş pasaport, yeni bir pasaport. Pasaportun durumuna bakacağım hemen. Böyle bir şey de geliyor arkadaşlar eve.
Bunu ayrıyeten siz gidip satın alıyorsunuz.
Aynen. 105 dolar mı verdik?
İki kişiye 108 dolar ödedik.
Aynen. Pasaport böyle arkadaşlar. Aynı birebir, tamam mı? Şöyle şimdi size değişik bir olay anlatacağım. Şu an benimki normal bir pasaport gibi ama eşimin pasaportu çok farklı. Yani çok farklı şeyler var. Şimdi şöyle dayıcım.
Biz de az önce fark ettik.
38 sayfa var, tamam mı? Normal şeyler falan fistan. Oğlum her yerde TC yazıyor lan. Nasıl yapacağız biz bunu? Tamam, benim TC'mle bir bok yapacaklarını düşünmüyorum. Ama yine de. Böyle arkadaşlar bak. Tamam mı? Buraya kadar normal, tamam mı?
Şöyle.
He. Onun dışında bak. Bak şuraya bak. Ben görünüyorum değil mi şurada?
Evet, çerçeve gibi bir şey.
He. Bak burada ben görünüyorum.
Ön sayfasını da göster. O ön dik sayfa. Hı hı, evet.
Bura mı?
Burası, evet, burası da böyle.
Bak burada da bu. He. Gördün mü dayı? Diğer kendi pasaportunu var.
Şimdi bu da benim ikinci pasaportum.
Ha, bu da hanımın pasaportu dayı. Bak şimdi. Bak. Bu hanımın, bu benim. Oğlum kadınsın diye galiba ya.
Aynen. Ya galiba.
Bak. Şöyle. Aradaki farka bak.
Evet, benimki şöyle. Dümdüz bir şerit var. Burada böyle. <laughs> Osmanlı şeyi gibi.
Önceki normaldi ama. Öncekinin ikisi de aynıydı.
Evet. Birinci pasaportum tamamen aynı Ender'inkiyle.
Aynen. Şimdi de bak. Nerede? Bak bunda bu var.
Bende böyle Türkiye haritası var. Orada bir çerçeve var. Hem de doku olarak da farklı değil mi?
Evet, doku olarak da farklı. Hı hı. Lan bu pasaportu nasıl yapıyorlar? Bak her ayrıntıda böyle bir
Detay var değil mi?
detay var. Böyle yıldızımsı bir şeyler falan. Her yere bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Vallahi nasıl yapıyorlar anlamıyorum.
Evet.
Tamam. Bak böyle bakıyorsun kanka. Çiziklere müziklere. Aa, yok. Bunu yere düşürmüşler, üstüne basmışlar. Onu çiziyor. Seninki öyle değil ama.
<laughs> Tamam.
Bak ne yaptık? Senin şuraya geldik.
Devam edelim.
Bir dakika dur. Ha, tamam şunu şöyle göster.
Ha bak. Bak dayıcım. Sen önce kendikine bak.
Bakın böyle kocaman benim fotoğrafım kocaman.
Tamam. Abi bir de benimkime bak. Eşkale bak.
Hayır, üstteki fotoğrafı göster. Üstteki fotoğraf küçük.
Ha, üstteki fotoğraf. Evet, üstteki fotoğraf gösterecektim. Bu benim arkadaşlar.
Evet şöyle.
Tamam mı? Küçücük.
Orada pasaport <laughs> numaranı gördük.
Buradan mı gördün? Siktir ya. Aşkım. Burada da. Bu da benim hanımım.
Tamam, yeterli. Gördük.
Oğlum.
Hem fotoğraf kocaman hem de işte o Türkiye haritası detayı.
Oğlum yazı yazıyor senin fotoğrafın üstünde. Bak bunun üstünde.
Tamam aşkım ya.
He.
Artık göstermene gerek yok. 100 defa gördük yani. Söyleyebilirsin sadece.
Tamam.
Söyle ne yazıyor?
Bu neresi? İkinci TBMM binası Ankara. Benim kimde ne var? İzlenim. Abi sayfalar farklı.
Nerede yazı yazıyor? Fotoğrafın üstünde mi yazı yazıyor?
Aha. Bak mesela
Ne yazıyor? Aşkım fotoğrafın üstünde yazı yazıyor dedin.
Yok, fotoğraf üstünde şey yazıyor hayatım. Onu başta söyledim. Sibel Yalçın 2052 yazıyor.
O senin fotoğrafın üstüne yazmıyor mu?
Benim fotoğrafın üstünde yazmıyor. İşte onu söyledim sana. Yazmıyor hayatım. Benimki tertemiz. Küçücük bir de minnak gibi. Oysa aynı yerden fotoğraf çıkardık. Bak senin şeyinde
Aferin.
senin fotoğrafında böyle güzel şeyler var.
Bakayım. Sayfalarımda.
Ha.
Tamam, sende yok mu?
Yok oğlum, benimkime bak. Bak benimki bu kadar güzel değil. Bak bir de şöyle bir şey fark et. Her yerin ismi var seninkinde. Her yerin. Bak Göbekli Şanlıurfa.
Aa, bakayım.
Bak Göbekli Şanlıurfa.
Ona dikkat etmemiştim. Göbekli Tepe. Ha, şurada küçük yazıyor. Göbekli Tepe Şanlıurfa yazıyor.
Aha. Dayı bunun arkasında ne var? Red Tower Antalya.
Şurada. Ay şimdi biraz daha bana çevirsen göreceğiz.
Ha, burada burada. Dayı benimkime bak.
Bayağı da açtın ha pasaportunu.
Bak benimkime bak. Ne camisi bu? Vizeler vizası yazıyor sadece.
Sadece viza mı yazıyor?
Evet, başka bir şey yazmıyor.
Aşkım hayır, yanda yazıyor.
Aa, burada yazıyor.
Yanda yazıyor.
Tam burada yazıyor. Kırmızı yazıyor lan. Bizimki tam altında yazıyor ya, görüyoruz.
Yana Evet, bunda altında yazıyor, onda yanda yazıyor.
Ha tamam, yazıyormuş arkadaşlar.
Ama şeyler farklı mesela burada işte daha böyle tonlar farklı. Orada daha evet, Ben de daha yeşil ağırlıklı kullanılmış.
Rengi farklı, tonu farklı, aynen. Kanka arkaya bakayım bir.
En arkada farklı.
En arka kısmı bu. Bu neyi temsil ediyor? Bu ne?
Niye bu?
Bilmiyorum. <laughs> Osmanlı'yı temsil eden bir desendir muhtemelen.
Bu var.
Emin değilim.
Arkadaşlar bende de bu var. Bu da benim.
Hı hı. Senin Türkiye haritasını en sona koymuşlar sadece. Bir de yine daha küçük.
Bak Türkiye haritasının içinde onun bir tane büyük şey var.
Bayrak gibi.
Bayrak şey var. Ay yıldız var.
Ay yıldız.
Abi bende 100 tane var minnak ama minnak minnak.
100 tane var. Bilmiyorum. Acaba kadın erkek şeklinde mi ayırt ediyorlar? Anlamadım.
Yani başka bir şey aklıma gelmiyor çünkü.
Yani Ender'in ikinci pasaportu da birinci pasaportla birebir aynı ama benimki biraz farklı. Ama tabii ki işlevsel olarak aynı, sayfa sayısı aynı. Benimki daha güzel. Benim pasaportum daha güzel.
Tamam şimdi anladım. Bak benim buramda bu var ya. Burası Türkiye ya.
Hı hı.
Bu Türkiye'yi senin buraya yapmışlar.
Evet.
Bir de için. Abi.
Bak mesela senin orada Türk bayrağı var.
Evet.
O sayfanda kocaman Türk bayrağı dalgalanıyor. Bende yok öyle bir detay.
Sen de burada Türk bayrağı var bir tane.
Şerit olarak koymuşlar ama o dalgalanma detayı daha güzel bence. Ama şu mavi harita da çok güzel.
Benimki mi? Bence benimki daha güzel artık.
<laughs> Hayır. Böyle işte.
Bugün büyük bir maceraya katılacağız arkadaşlar.
Ya dur, bir konu bitmedi konu.
Evet. Büyük.
2 haftada geldi arkadaşlar evimize.
Aa, evet. Bugün pasaport 2 haftada evimize geldi. Önce bir mail aldık. İşte konsolosluğa gelmeniz açısından randevu oluşturun diye hemen aradım.
Bir de şey dediler.
Mülakat yerine.
<clears throat> Özür dilerim. Dediler ki birinci pasaportlarınız <laughs> iptal edilecek. Sonra biz dedik hayırdır ne oluyor? Sonra hemen Ender aradı konuştu.
Arkadaşlar bu arada aradım. Normalde şeyde var, internette de var. Aradığınız zaman ulaşıyorsunuz Türk konsolosluğuna. Konuştuktan sonra da işte olayı anlattım ben. Onlar da doğru bir cevap verdiler. Hani düzgün bir cevap verdiler bana. Hani şeye gitmenize gerek yok dediler.
Konsolosluğa.
Konsolosluğa falan gitmenize gerek yok dediler. Ödemeyi yaptıysanız. Biz de ödemeyi yaptık dayı. Gidemeyiz dayı. 8 saat yol.
Çok uzak ya. Çok uzak.
8 saat yol. Sonra aynen
Rezillik ya. Gerçekten çok rezillik.
pasaportu aldık çok şükür.
Çok şükür.
Bugün bir macera yapacağız arkadaşlar. O macerayı da eğer video çekebilirsek YouTube'da yayınlayacağız.
Evet. Aslında geldiğimizden bu yana çok istediğimiz bir şeydi.
Hı hı.
Bunu yapmayı istiyorduk ama bir türlü koşullarımız el vermiyordu.
Aynen.
Hep erteliyorduk.
Hı hı.
Son zamanlarda da bir YouTube kanalı keşfettik. O YouTube kanalını da izleyince dedik ki hadi artık. <laughs> Benim kahvem bitti.
Evet.
Hadi artık zamanı geldi.
Kendinize çok iyi bakın.